Merhaba, ben uzman klinik psikolog Meryem Gümüş. Bilinç Dışı Yansımalar Podcast'ine hoş geldin. İçimizdeki en derin yaraların bilinç dışında izdüşümleri mevcuttur. Bu podcast'te her bir duygunun kökenine inmeyi, savunmalarımızı ve içsel çatışmalarımızı anlamayı hedefliyoruz. Psikanaliz ışığında seni bilinç dışının yansıttığı gizli dünyaya davet ediyorum. Kendi içsel yolculuğunda yeni bir pencere açmak için hazırsan başlıyoruz. Merhaba sevgili dinleyicim. Bugün kıskançlık duygusunun nerelerden geldiğini ve bu duyguyu bugünümüze nasıl yansıttığımız hakkında konuşacağım. Çünkü bu duygu insan olmaya dair birçok şey anlatıyor bizlere. Hepimiz kıskanırız birilerini. Bazen öznelere, bazen de nesnelere. Kıskanıyoruz ve bir şeyler bize ait gibi hissediyoruz. Kıskanıyoruz ve bir şeylerimiz eksik gibi hissediyoruz. Seven anam, seven kadın kıskanır diye büyütüldük değil mi? Bizler de inandık. Bir de ergenken, "Oo seni kıskandı, demek ki senden hoşlanıyor" denildi bize. O zaman daha da inandık. Bu denklem böyle mi işliyor gerçekten? Gerçekten çok sevdiğimiz için mi kıskanıyoruz? Çok sevildiğimiz için, çok değerli olduğumuz için mi kıskanılıyoruz? Yoksa burada partnerini kaybetmekten korktuğun için mi kıskanıyorsun? Hatta biraz daha gerçeğe yaklaşmak istersek şu soru daha doğru olur. Zor bir soru geliyor. Sen partnerini kıskandığını zannederken partnerinin varlığı gerçekten senin için önemli mi acaba? Yoksa kendi meselelerinden kaçmak için onu kendine bile çaktırmadan kullanıyor musun? Ne alaka, seviyorum da kıskanıyorum diyorsan ya da öf evet kıskanmak istemiyorum, hatta utanıyorum ve kıskandığımı belli etmemeye çalışıyorum diyorsan bu yayında senin için bazı cevaplar arayacağım. Dinlemeni tavsiye ederim. Evet, çok soru birikti ve ben daha fazla soru sormadan yavaş yavaş cevaplamaya geçelim. Kıskançlık duygusunun tanımı en basit haliyle sen orada biriyle iki kişi olmuşken üçüncü kişinin araya girdiğinde hissettiğin şeydir diyebiliriz. Ya da kıskançlık bir kişiyken iki kişi olmanın anlamlandırılamaması, bir de üçe geçilmesiyle sancılı bir sürecin başlaması da diyebiliriz. Peki ne bu bir kişiyken iki kişi olmak? Neden anlamlandıramıyoruz ve nasıl kıskançlık doğuruyor bu? İlk olarak buna bir bakalım. Çünkü bu sorunun cevabı kıskançlığının nereden geldiğinin de cevabı olacak. Hepimiz doğduğumuz anda kendimizi bir kişi zannederiz ve iki kişi olduğumuzu anladığımızda benliğin ilk temel taşını içimizde yerleştirmiş oluruz.
Yani doğduğumuz anda kendimizi annemizle bir zannederiz. Yani o başka biri değildir. O sensindir ve sen de osundur. Günümüzdeki psikoz hastalarını çağrıştıran bir süreç gibi. Çünkü psikozun temel tanımlarından biri anne ile ayrışmayı başaramayan, bağımsız biri olamayan, dolayısıyla sınırları da olmayan ve başı sonu olmayan bir benlik oluşturamıyor oluşları. Komik bir şekilde hepimiz doğduğumuzda psikozda doğuyoruz diyebiliriz. Yani annenin benden ayrı bir şey olduğunu anlayamıyoruz. Anlam da yok zaten o dönemde. Sonra biraz büyüyoruz ve yavaş yavaş annemizden bağımsız benliğimizi görüp tanıdıkça o kocaman ben parçalanıp ben ve anne dediğimiz iki kişi oluşuyor. Bu bence hayatımızın en sancılı sürecidir. Çünkü ilk yalnızlığımızla tanıştığımız yer. Yalnızlık derken sesim titredi. Kocaman, anlamsız bir dünyaya karşı küçücük gözlerle bakıyoruz. O dünyaya karşı miniciyiz ve güçsüzüz. E, psikozdan da çıkıyoruz haliyle. Ama neyse ki bir tesellimiz vardı orada. Annen. Her ne kadar onunla bir kişi değilsen de ikinci kişi olarak yanındaydı. Ama bu kadının başka kişilerle de ilişki kurduğunu gördün. Belki başka çocukları da vardı, belki arkadaşları, belki annesiyle ilgili dertleri vardı ve belki de en önemlisi orada bir baba vardı. Birileriyle onu paylaşmak zorundaydın. Hem de çok güçsüz hissederken paylaşmak zorundaydın. Ya senin ihtiyaçlarını karşılamazsa onlar yüzünden, ya aç kalırsan, ya şefkat alamazsan. Tam bir kişi olmaktan çıkıp iki kişi olduğunu anladığın anda anneyle teselli bulacakken bir de üçüncü kişiler çıktı ortaya. Ve maalesef bu senaryoyu sadece çocukken değil, yetişkinliğimizde de yaşıyoruz. Teoman'ın Kıskançlık şarkısını söylediği gibi. Kimim ben? Bugün ne günlerden? kırk derece yüksek ateş ve kıskançlık. Teoman bebekliğine yazmamış bu şarkıyı tabii. Annesine de yazmamış. Bir kadına yazmış belli ki. Çünkü bu duygu ta bebeklikten bugüne kadar bizimle. O gün annemizi kıskanıyorduk. Bugün bir kadını ya da bir adamı ya da iş arkadaşımızı bitmeyen, içimizden gitmek bilmeyen bir kıskançlık. Çünkü çoğumuzun hayatının geri kalanı ben olduğumuzu fark ettiğimiz an ile anneyle kurduğumuz ikili ilişkinin biricik olmadığını fark ettiğimiz an arasında kalan o kısacık zaman dilimini tekrar tekrar kendimize yaşatıp o anı tekrar yakalamaya ve yeniden yaratmaya çalışmakla geçiyor.
Bir sahne beliriyor zihnimizde bebekken. O sahneyi bugün başka başka insanlarla yaşayıp duruyoruz. Oyuncular da hep aynı kişiler aslında, annen. Ama oyuncuların suratları farklı. Sen onlarla başka başka özellikler yansıtıp onlara birer maske takıyorsun. Bazen yakın arkadaş maskesi takıyorsun. Bazen ruh ikizi, bazen sevgililer, bazen kankalar maskesi takıyorsun. Bunların hepsi o kısacık dönemdeki anne bebek ilişkisinin soluk suretleri. Annenin taklitçileri. Farklı senaryolar ve benzer bitişler. İşte bu tekrar tekrar kurmaya çalışacağımız ikili ilişkiler, üçüncünün gelip ikili ilişkiyi darmadağın etmesi tehlikesiyle yüz yüze getiriyor bizleri. O zaman da adına kıskançlık diyeceğiz bu hissin. Kıskançlık çok ilkel bir his aslında. Gerçek ya da hayali bir ilişki yoluyla, sözleşmelerle ya da fantezilerle bağlandığımız biri bize en ilkel bir olma halimizin yanılsamasını sunuyor. Yani doğduğumuzda annemizle bir olduğumuzu zannettiğimiz dönem var dedim ya az önce. O duyguyu tekrar tekrar biriyle bir olma fantezisine sığınarak bebekliğimize geri dönmeye çalışıyoruz aslında. Bu birliği tehdit eden her şey karşısında da olabilecek en ilkel, en temel acıyı duyuyoruz. Ve olabilecek en ilkel, en vahşi öfkeyle de dolduruyoruz içimizi. Az önce dediğim gibi hepimiz kıskanıyoruz birilerini. Çünkü bizi dışlayan her ilişkiden korkuyoruz ve nefret ediyoruz. Her ilişkimizin de bizi bir şekilde dışlamasını da istiyoruz içten içe. Çünkü annem bebekken seni baban yüzünden dışlamıştı. Ama şimdi kendine bulduğun yeni anne eğer seni dışlarsa ama üçüncü kişiyi işte mesela işini ya da köpeğini terk edip sana adarsa kendini rahatlayacaksın sanıyoruz. Ez cümleyle girdiğimiz her ilişkide kadın da olsak, erkek de olsak annemizi babamızdan kıskanıyoruz. Niye kıskandığımızı anladıysak şimdi biraz yetişkinlikte yansımalarına bakalım ve sonra bu senaryonun muhtemel çıkış yolları hakkında konuşalım. Teoman'ın bir şarkısından yola çıkacağım. Çünkü Teoman duygularını inanılmaz derecede ifade edebilen ve dilini çok güzel kullanabilen bir sanatçı. Ve ben bunu Kıskançlık şarkısında da duyuyorum. Şarkının sözlerinin bir kısmı şöyle. Bir gün daha bitti önümde. Günler gelir geçer ve antibiyotikler. Kimim ben? Bugün ne günlerden? kırk derece yüksek ateş ve kıskançlık.
Bu zayıflık anında, bir aşkın komasında, kıskançlık aktığında durmaksızın damarlarımda, sen ilacımsın, susuz yuttuğum, ne yapsam da boğazımdan. Şimdi bu sözlerde ilk olarak kişinin günleri yaşıyormuş gibi hissetmediğini, zamanın öylece akıp gittiğini ve takip edemediğini, kendi varlığını sorguladığını ve kim olduğunu anlayamadığını, varoluşsal sancılar yaşadığını duyuyoruz. Aynı bebeklikteki gibi değil mi? O zaman da kim olduğumuzu anlayamayız. Hatta Erikson'un psikososyal gelişim dönemlerine baktığımızda bebeklikte kimlik duygusu ilk evrede ben bana verilenim şeklinde algılanıyor. Yani anne ne kadar veriyorsa bebek de o kadar var zannediyor kendini. Teoman da sevgilisine sen benim ilacımsın diyor. Ama bir türlü boğazından geçmediğini de ekliyor. Çünkü artık bebekliğindeki gibi inanamıyor olaylara. Ne kadar inanmak istese de inanamıyor. Çünkü artık o bir yetişkin. Ve ona verilenle tanımlayamaz kendisini. Sindiremez içinde bir yerlerde. Teoman sanki depresif semptomları sırayla dizmiş gibi duruyor. Ve bu kadar uyuşmuşluğun, hissedemeyişine rağmen tek hissettiği şeyi kıskançlık duygusu olarak anlatıyor. Peki bir insan kendini hissedemezken ötekine dair gerçek bir şeyler hissedebilir mi sence? Sevdiği için mi kıskanır onu? Yoksa bu kendinden kaçmak için ötekinin varlığında yaşamaya çalışmak mıdır? Bu açık bir şekilde kendi varlığını hissedemeyen kişinin ötekinin bedenine yerleşmeye çalışmaktan başka bir şey değilmiş gibi gözüküyor. Aynı bebeklikteki gibi. Sanki ötekine bağımlı, öteki olmadan yaşayamayacağına dair bir kaygı geliştirmiş ve bu yüzden onu kaybetmemek üzerine kıskançlık duygusunu hissetmeye başlamış. Ve bu kaygı sayesinde de ya da yüzünden de kişi kendinden kaçmaya devam edebiliyor. Yani burada partneri annesi oluyor, kendi de bebek. Demek ki yetişkinliğinde kendiliğinde bulacağı şeyden çok korkuyor. Hatta ödü kopuyor. O yüzden bebeklik dönemine geriliyor. Oysa ki bu duygunun doğduğu yer kendi varlığını hissedememesi. O yüzden ötekinin varlığından beslenmeye çalışması. Yani özetle öteki aslında bu denklemde yok. Çok sevdiği için kıskanmıyor yani bu kadını. Kendinde duramadığı için, kendini hissedemediği için sadece onu kiralıyor diyebiliriz. Kıskançlık denkleminde en önemsiz figür aslında olmasa da olur olan, yalnızca bahane bulunan kıskanılan kişinin ta kendisidir. Ne tuhaf değil mi? Onsuz yaşayamayacağını zannettiğin kişi aslında senin için yok. Onun varlığı, geçmiş yaraları, bakışı, gülüşü, günlük dertleri olan biri değil kıskanılan. Bunlar olmasa da olur kişi için. Hatta olmasa belki daha iyi olur. Rahat rahat kaçış nesnesi olarak kullanabilir o kişiyi.
Kişi bunu fark etmediği sürece de kıskanılan kişi kaçış nesnesi olarak kalmaya mahkumdur. İnsanoğlu genellikle kendini yaşamaktansa ötekine taşınmayı çok iyi bilir. Bu da kendisini sevebilmesini de imkansızlaştırır. Dolayısıyla ötekini sevmeyi de imkansızlaştırır. Sevmek bir sanattır der Erich Fromm. Herhangi bir sanatı icra etmek, disiplin, üstüne düşmek, sabır ve ilgi gerektirir diye ekler. Yani sevmeyi becerebilmek için kendinde olmalıdır insan. Kendinde olmalıdır ki öteki için neyi feragat edebileceğini de bilmeli. Kendinde olmalı ki kendi arzularını da yaşayabilmeli. Çünkü arzularsa ötekini de yaşayabilmek için yelken açmaya cesaret edebilir. Diğer türlü sevemediği veya arzulayamadığı zaman geriye yalnızca kıskanmak kalır. Fakat yetişkin olduğunda arzuların da vardır, eksikliğini açtığın alanların da vardır. Ötekine kaçmak zorunda değilsindir. Evet, yetişkin olamıyoruz bazen. Çünkü büyümek gerçekten çok sancılı bir şey. Onun yerine bebekliğimize gerilemek ve ötekiyle bir olmaya çalışmak bazen daha kolayımıza geliyor. Ama bugün bu yayını dinliyorsan belki de içinde bir yerlerde artık büyümek istiyorsundur, değil mi? Evet sevgili dinleyicim. Bu yayını dinlerken belki kendi kıskançlık duygularınla yüzleştin. Belki de bazı şeyleri sorgulamaya başladın. Bu noktada birkaç öneriyle seni yalnız bırakmak istemem. İşte kıskançlıkla başa çıkarken ve kendini daha iyi anlamaya çalışırken uygulayabileceğin bazı adımlar. bir. Kendi duygularını keşfet. Kıskançlık hissettiğinde hemen bu duygudan kaçmak yerine bir adım geri çekilip kendine şu soruları sor. Şu anda gerçekten ne hissediyorum? Bu his acaba nereden geliyor? Bu his bana geçmişimdeki hangi deneyimleri hatırlatıyor? Gerçekten ne istiyorum ve bu duyguyu neden hissediyorum? Çünkü bazen kıskandığımız şey aslında kendi içimizdeki eksik hissettiğimiz bir parçayı işaret eder. Bu duyguyu anlamaya çalış. Üzerine düşün ve kendini suçlamadan bu duygunun sana ne anlatmaya çalıştığını dinle. iki. Kendine şefkat göster. Çünkü kıskançlık duygusunu hissetmek seni zayıf ya da yetersiz yapmaz. Aksine bu duygu senin insan olduğunu gösterir. Kendine şefkatle yaklaş ve bu duyguyu kendine yüklenmeden kabul et. üç. Ötekine odaklanmayı bırak. Kıskançlık genelde dikkatimizi başkalarına çeker. Ancak bu duygunun odağına kendini koymayı dene. Bu ilişkide benim neye ihtiyacım var? Ben neyi eksik hissediyorum gibi sorularla içsel bir keşfe çık. dört.
Eğer kardeşlerin varsa onlarla gerçek, samimi ilişki kur. Yoksa da kardeşin gibi görebileceğin arkadaşlıklar edinmeye çalış. Çünkü kardeşlerimiz bizim eşitlerimizdir. Bu yüzden onlarla kurduğumuz ilişkiler, anne ve babamızla kurduğumuz ilişkinin silik bir sureti olmak zorunda değildir. Eğer kardeşlerimizle anne baba çocuk üçgeninin en azından sınırlarını zorlayan anlamlı ilişkiler kurmaya başarabilirsen, daha az kıskançlığın, daha fazla paylaşma ve dayanışmanın olduğu bir hayatı hayal etmeye başlayabilirsin. beş. Büyümeyi seç. Büyümek, bebeklikteki o bir olma fantezisinden vazgeçmek anlamına gelir. Partnerini, arkadaşını ya da kıskandığın kişiyi kurtarıcı olarak görmek yerine onların ayrı bir birey olduğunu kabul et. Bunu fark ettiğinde daha özgür ve olgun ilişkiler kurmaya başlayacaksın. altı. Kendi alanını yarat. Hayatında kendine ait bir alan yaratmak, kıskançlık gibi duygularla başa çıkmanı kolaylaştırır. Bir hobi edinmek, yazı yazmak, resim yapmak ya da yeni bir şeyler öğrenmek gibi faaliyetlerle kendine odaklanabilirsin. Bu hem kendini daha iyi hissetmeni sağlar hem de ilişkilerde daha dengeli bir duruş sergilemeni kolaylaştırır. yedi. Bir uzmana danış. Kıskançlık kökleri derinlerde olan bir duygudur. Eğer bu hislerle başa çıkmakta zorlanıyorsan bir terapistle konuşmayı düşünebilirsin. Terapi bu tür duyguların altında yatan dinamikleri anlamak ve çözmek için harika bir araçtır. sekiz. Duygularını paylaş. Güvendiğin biriyle duygularını paylaşmak onları daha net anlamana yardımcı olabilir. Kendi duygularını ifade ettiğinde kıskançlığın üzerindeki kontrolün de artacaktır. Hatta yapabiliyorsan kıskandığın kişiye bu duygularını paylaş ve bu sayede ilişkide dolanan kara bulutlar da biraz dağılmış olur. dokuz. Bu duyguyu yaşadığında buraya dönmeye çalış. Çünkü kıskançlık genellikle geçmişteki travmalarla ya da gelecekteki kayıplarla ilişkilidir. Kendini bugüne getir ve şunu hatırla. Şu an buradasın, varsın ve değerlisin, değil mi? Unutma sevgili dinleyicim, kıskançlıkla başa çıkmak ve büyümek zaman alır. Ancak bu süreç seni daha özgür, daha mutlu ve daha kendine yeten bir insan yapacak. Bu duygularını fark ettiğin için bile kendinle gurur duyabilirsin. Bugün bu yayını dinlediysen belki de bir yerlerde değişim için ilk adımı attın. İyi ki buradasın ve dinliyorsun. Hoşça kal. Haftaya görüşmek üzere.
Bir gün daha bitti önümde. Günler gelir geçer ve antibiyotikler. Kimim ben? Bugün ne günlerden? Kırk derece yüksek ateş ve kıskançlık bu zayıflık anımda, bir aşkın komasında. Kıskançlık aktığında durmaksızın damarlarımda. Sen ilacımsın, susuz yuttum, bir türlü gitmeyen ne yapsam da boğazımdan. Günlerdir hastayım ve bu beni delirtiyor. Sürekli uykuyla uyanıklık arasında gidip gelip gidip gelip gidip gelip kırk derece yüksek ateş ve kıskançlık bu zayıflık anımda, bir aşkın komasında. Kıskançlık aktığında durmaksızın damarlarımda. Sen ilacımsın, susuz yuttum, bir türlü gitmeyen ne yapsam da boğazımdan. Ve kıskançlık bu zayıflık anımda, bir aşkın komasında. Kıskançlık aktığında durmaksızın damarlarımda. Sen ilacımsın, susuz yuttum, bir türlü gitmeyen ne yapsam da bu kıskançlık zayıflık anımda, bir aşkın komasında ve aktığında damarlarımda kıskançlık.